Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklında tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir, bu eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur koksun. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Kutsa kusura ağzında yaşamaktan, Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından, Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, Arkasını yalnızlığın, ...gınzır uğultusu. Tahtite yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başına deliksiz dinlesem... ...sana kullanılmamış bir gök getirsen. ...hastalar ellerim ne ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem... ...ben sana mecburum, sen yoksun. Belki haziranda mavi benekli bir çocuksun... Ah seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şilet sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün uslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden... Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Ben sana mecburum, bilemezsin.